Başlıyor muyuz? Değerli basın mensupları, değerli meslektaşlarım. Baroların yapısında ve seçim sisteminde değişiklik öngörülen girişim önümüzdeki hafta maalesef meclis gündemine getirilecektir. Bu değişiklik önerilerine karşı barolar, Türkiye Barolar Birliği ve akademisyenlerden oluşan bir komisyon tarafından hazırlanacak tasarının müzakere edilmesi seksen baro tarafından önerilmişti. Bu öneri maalesef karşılıksız kalmıştır. Süreç daha da hızlandırılmış, müzakere sürecinin başarılı olmaması halinde demokratik protesto hakkımızı kullanacağımızı ifade etmiştik. Yoksullukla boğuşan avukatlar için, işlevsizleştirilmek istenen barolar için, bağımsız savunma için, bağımsız ve tarafsız yargı için, şiddete uğrayan kadınlar için, istismar edilen çocuklar için, iş cinayetleri sonucunda yitirdiğimiz emekçiler için, rant uğruna yağmalanan doğa için, eşit ve özgür koşullarda barış içinde bir yaşam için, demokratik protesto hakkımızın ilkini Ankara yürüyüşüyle başlatıyoruz. Savunmanın bağımsızlığı, yargının tarafsızlığı ve bağımsızlığı sağlanana dek mücadeleye devam edeceğiz.
Grup tarafından çekildi.